Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle dersi erenler, sefa geldiniz. Haberin şibih cümle olması. Bunu da okuyalım. Fakat anlamaktan yana telaş etmeyelim. Örneklerle anlaşılabilecek bir mevzu. Üç defa okumamız ödevimiz. Haber bir şibih cümle olabilir. Şibih cümlenin kelime anlamı cümlemsi. Ee, kavram olarak anlamı müptedanın haberinin harfi cer ve mecrurundan oluşması. Harfi cer ve kendisinden sonra gelen mecrur isme kısaca cer mecrur denir. Azizler, öyle derslerdeyiz ki buraları çözdüğümüz zaman Arapçayı çözdük sayın. Nasbı, nasb alametinin ne olduğu, mensubu, merfuyu, buraları çözdüğümüz zaman çözdük zannedebiliriz. O yüzden biraz zorlanmamız normal. Kendinizi haksızlık etmeyin yani. Bu sayfanın üç defa okunması, örnekleriyle birlikte ödevimiz. Muhabbet edelim azizler. Muhabbet için vesile kılalım bir şiiri. dokuz kırkı yaşayan eğlenmedi dünyada. Bu dokuz kırk. Saati bir dememiş, sohbeti süren bilir. O alemlerin bu alemle olan zaman diliminin farklılığının bir güne bin gün bedelliği veya bin yıla bir gün bedelliği veya sadece ahiret zamanı için değil başka alemlerin içerisinde yedi yüz yetmiş altı güne bir saat gibi zaman dilimlerinin geçmesi. Mesela bir kimse bu zaman dilimi içerisinden çıkıp o zaman dilimine geçti ve Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Hazreti Abbas üzerinden hikayesidir ki orada kırk sene yaşayıp buraya geri geliyor. Ama adam, adamın yaşı otuz küsür. Değişik durumlar var aziz. Buradaki dokuz kırkı bir rumuz mu? Velev ki Yunus Emre Hazretleri de bu ayarda, bu kabiliyette bir dervişse nice hayatlar yaşayıp buraya gelip kaç yaşında bir bedende gözüküyor ve aslında o bedende mi? Bizi bunları sordurmaya itiyor. Ölmez dirlik bulduran evliya sohbetidir. Eyvallah, öyledir azizim. Öyledir ama Hazretin daha evvelki şiirlerinden bildik ki evliya sana iyi davrandıysa iyi değildir. <laughs> Yani kime azar ona nazar. Ama e, maalesef bugün içinde nefislerin bu azarı çekmesi zor. Çünkü bu azarı çekince e, nefsinin zoruna gidiyor veya bana azar ettiğine göre bu insan kötü diyor. Halbuki yani azar yediği kimseyi e, azar yemeden evvel evliya, azar yedikten sonra o kötü biri oluyor. Bu gayri iradi. Aslında böyle düşünmüyor. Bir tuzak.
Hoş, o evliyalar da kötü bilinmek için aslında elinden gelen her şeyi yapar. Yani e, kötü bilinmek için dediğimiz bir imtihan esnasındaysa şer'en kötü bilinmek için bunları yapabilir. Şehadet önemlidir. Ölmez dirilik bulduran evliya sohbetidir. Yunus dahi bilmezse okunan Kur'an bilinir. Eyvallah, aradan çıkıyor Hazret. Aşk olsun. Fatiha.